Herkese merhaba arkadaşlar, ben MC Mustafa ve bu videomuzda sizlerle birlikte Earn To Die Rogue oynayacağız. Bakalım başımıza neler gelecek. Hadi daha fazla uzatmadan videomuza geçelim. Şimdi arkadaşlar, Earn To Die serisini bilmeyen yoktur. Arabayla zombilerden kaçtığımız, zombileri biçip doğradığımız güzel bir oyun.
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
Bu da son oyunu. Son oyun biraz farklı yapılmış. Araba parçalarını zombilerle savaşarak alıyoruz. Ne demek istediğimi göstereceğim. Şöyle oyna diyelim ve oyunun yüklenmesini bekleyelim. Evet, oyunumuz yüklendi. Şimdi bizim arabamız bu. Buydu daha doğrusu.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Ancak kaza yaptık ve burada takılı kaldık. Şimdi bu adamdan güçlendirme alacağız. Bu ortadakini seçiyorum. Devam diyelim. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde bir etrafımızda hurda parçalar dönüyor ve bu parçalar zombilere zarar veriyor. Hemen şöyle savaşıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi zombiler hasar alıyor.
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
Hemen şu zombiyle parçalayalım. Evet. Yukarı dolduğu için bize 3 farklı güçlendirme verdi. Biri kibrit çöpü, etrafımızdaki düşmanları yakıyormuş. Eko Charger bir mermi daha fazladan sıkıyormuş. Şişe suda %25 iyileşme, ekstra iyileşme, max HP'ye etkiler diyor. Biz HP'mizi arttıralım. Jet çantası alalım ki şöyle uçabilelim havada. 21 canımız var. Evet, şişkin boss'ta geldik. Bakalım başımıza ne gelecek. Evet, ölmesek bari.
O sen olsan bari, sen olsan bari ya, sen olsan bari, sen olsan bari.
Evet, canı çok az kaldı. Üstümüze geliyor. Hayır, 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 hayır. Lütfen ölmek istemiyorum. Lütfen, lütfen ölmeyeyim. Lütfen. Lütfen. Ne olur. Ölmek istemiyorum. Öldüm. Evet, çok az kalmıştı. Evet, bir şey kullandım ama ne kullandım bilmiyorum. Yaşıyorum tekrardan. Evet, ben bunu yenerim abi.
Tamam, bu saatten sonra bu bizde arkadaşlar. Evet, kazandık arabanın. Evet, arabamızın orta kısmı yok maalesef ki. O yüzden orta kısım için savaşacağız. Evet arkadaşlar, oyunumuz bu şekildeydi. Görmüş olduğunuz gibi amacımız zombilerle savaşarak arabamızın parçalarını toplamak ve bir sonraki bölüme geçmek. Her neyse, eğer oyunu beğendiyseniz linki açıklama kısmında var. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın.
The one and only Skenny Beats.